Hamur Adam başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, neredeyse kanalımızın ve canların en sevdiği bir seri haline geldi ve yeni gelen canlar da kanala abone oluyor. Çok güzel oluyor. Ailemiz büyüyor.
Gerçek can oluyorsunuz. Evet, gerçek can oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Beğeniyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. <laughs>
Abarttım biraz. Hepsini yapıyor canlar zaten.
Gerçek canlar yap. Ya bunu gerektirir. Konuşamadım. Gerçek can olmak bunu gerektirir.
Kesinlikle canlar, ilk iki oyunu oynadık zaten. Birincisi çok kolaydı, ikincisi biraz zordu. Ben üçüncüsünde uzaya çıkıyorlar. Zor olacağını düşünüyorum.
Woo!
Sonuna kadar izlemeyi, gizemleri çözmemizde yardım etmeyi unutmayın. Açık alanda olmak ne kadar harika. Houston, bir problemimiz var.
Ne oldu?
on iki kilitli kapağa tekrar baktım sanki. Canlar, oyun başladı. Sanırım bunlar uzaya gelmiş ve uzayın dışında kalmış. Ben öyle anladım. on iki kilitli burası tekrar.
Aa, araca giremiyorlar. Kız araçta kalmış, baba dışarıda kalmış.
Baba dışarıda kalmış. Bizim şimdi burayı çözmemiz lazım. Kavuşturmamız lazım.
Houston, Houston gerçekten bir sorunumuz var. Alo, alo Houston. <laughs>
<laughs> Uzaydayız ya, bak robot var. Aa, bunların hiçbir işe yaramıyor biliyor musun?
Ee, robot.
Ama çöpün içinde bir şey var.
Aha, hem anahtar.
Buldum. Ama bu anahtar değil. Ne bu?
Aa, kart.
Aa, biz bunu dökeceğiz mi?
Kart.
Demir döküm mü?
Nasıl demir döküm? Bunu eriteceğiz olabilir.
Bilmiyorum. Direkt deneyeceğim ben.
E biz döndük.
Siyah var mı?
Hayır, siyah yok.
Siyah. Ha, siyah yok.
Yok.
Canlar biz bunu eriteceğiz sanırım.
Siyah yok.
Bir dakika, bulacağız bulacağız. Canlar çözeceğiz.
Robot.
Hepsini çözeceğiz. Robotta ne var? Bir şey yok.
Robot kardeş. Robot kardeş.
Bu resimde bir şey var ama aktif değil sanırım.
Bu resim neler anlatmak istiyoruz.
Aa, bir dakika. Yazıcı diyor. üç D yazıcı. Çevirebildik.
<laughs> Ciddi olamaz.
Ciddiyim. Tornavida var ve anahtara döndü. Güzel canlar, ilk anahtarımızı bulduk.
Siyah verdik. Pembe aldık. Yani dikkatinizi çekerim.
Yani yazıcı. <laughs> Canlar burada iki tane bulmaca var. Buraya bakacağım.
Burada da şey var. Duvarda da bir bulmaca var.
Burada da bulmaca var. Bu ne?
Sen niye? Küçült küçült.
Küçültemiyorum.
Hayır.
Bu ne?
Alamıyoruz kocaman. Sen de uzay mekiğinin yön şeyi misin acaba? <laughs> Nereye doğru gidiyorsun?
Bu ne iş? Aa, durdurdum.
Niye? Aa!
Anahtar verdi bize, yeşil anahtar. Canlar şu oyunu çözemek. Oyun bayağı...
Yani bir farkında mısın? Rastgele oynuyoruz.
Şu an ne oldu?
Şu an bulduğumuzu. Ne yaptık şimdi?
Şu an bir şey aktif ettim. Ha, çok güzel, çark buldum.
Gez biraz mesela, gez. Dolaş. O aktif oldu da ne oldu? Neye ne oldu? Kime ne oldu?
Aa, robot mu çal? Hayır.
Hayır. Robot <clears throat> robot zaten çalışmıyor ki.
Bu ne işe yaradı? Aktif olan nerede?
Şurada yok. Uzay üstü yok. Bir şey yok. E ne oldu? Ne oldu?
Aa, kapıyı aç. Bir yerleri açıyor canlar, çözemedim. Bak burada da bir iş var.
Kapıyı mı açıyor?
Ha, fiş var.
<laughs> Ha, fiş var.
Taktım.
Aa, şurada da şeyler var.
Tornavida.
Evet.
Canlar oyun bayağı karışık, bir şey söyleyeyim. Üçün, üçüncü oyun çok zorlaşmış.
Haydi.
Ben bu oyunu biliyorum bak, kırmızı.
Baba çok haklı.
Mesela bu noktadan çıkarıp diğerlerini yapmam lazım.
Hay, ne yapıyorsun?
Bak kırmızı kırmızı devam etmesi lazım. Mesela burada bak şöyle kırmızı var ya. Yani kırmızıları denk getireceğim. Yeşiller denk gelecek mesela bu şekilde.
Bulmaca böyle ilerleyecek canlar.
Bu ne?
Ben buna benzer bir oyun oynamıştım. Mantığı basit aslında. Bak şu an kırmızıları bitirdim. Gördün mü? Tek çizgi halinde getirmem lazım.
Kırmızı oldu mu şimdi o?
Kırmızı kırmızıya gelmesi lazım böyle. Şimdi mavileri getireceğim mesela.
Kırmızılım sana yandı canım.
Bak maviler geliyor mesela bu şekilde canlar. Mavileri birleştirdim. Ya çok hızlı yapılabilir aslında. Bir şey söyleyeyim mi? Zor değil.
Mavilim, mavişilim, mavilim, mavişilim.
Bak mavi de bitti. Yeşil de bitti mesela.
<laughs>
Yeşil de bitmek üzere. Çok az kaldı.
Ee, hani, hani?
Bak yeşil de bitti. Yeşil de bitti. Ne kaldı? Hepsi bitti.
Ee, hepsi gelmiş olması lazım.
Açıldı.
Açıldı. Bunlar ne? Ocak üstü.
Aa, bir dakika. Çalıştı burası.
Ocak üstü gibi. Ocak üstü gibi duruyor ya. Espri mi yaptırmadın?
Ocaküstü gibi falan durmuyor. O böyle bu şeymiş, oyunmuş.
<laughs>
Biz oyunu bilmiyoruz.
İyi de aşağı aşağı iniyor.
Yönlendirebiliyor muyum? Ha, çok güzel.
Sağa sola git, bak bunlar sana çarparsa yanacaksın.
Ciddi misin?
Şunu şunu şu taraftakini çabuk ya çabuk ya, çarpacak sana çarpacak.
Çarptırmayacağım, çarptırmayacağım, çarptırmayacağım.
Aa, çarpacak.
Çarptırmayacağım. Beni yeneme.
Yanacaksın, yanacaksın, yan, yandın.
Canlar oyun zormuş.
Ama yanacaksın dedim ya. Hiç beni, hiç beni dinlemiyor.
Zormuş ama.
Tam zor. Bunu hatırlasana, eskilerde de vardı böyle bir oyun.
Aynen hatırlıyorum ama zormuş yani. Bak şöyle şeyden gitmem lazım.
Sen ki oyuncu ailesi, nasıl bir oyun zor olabilir ki sana?
Hiç zor değil, hiç zor değil.
Ya ben <laughs> hayır, yine yanacak.
Tutturamıyorum. Tutturamıyorum.
Yine yanacak.
Bu oyun zormuş.
Biliydim böyle olacak.
Bu oyun zormuş canlar. Bu oyun zormuş. Yanmayacağım, yanmayacağım.
Ya bırak, zormuş.
Bu oyun zormuş. Cıf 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 cıf.
Ya var ya şu an bir sürü can şu an bir sürü can çok kolay bir şekilde oynuyor.
Kontrol etmesi, kontrol etmesi zor. Bir dakika bak. Tamam, tamam bitti.
Ya son kaldın hadi. Son son son. Ya, ya sonsun artık, vur şunu.
<laughs> Vurdum canlar. Anahtar ver bana. Güzel. Güzel bir anahtar aldım. Bak burada bir şey söyleyeyim, bir şeyler aktif ediyor.
Yeter.
Mesela robot aktif oldu şu an. Git. Robota git.
Hadi ne oldu? Robot ne oldu?
Robota ne oldu?
Robot. E yaptık ya robotu. Aa şura yanıyor, şura yanıyor.
Bir dakika. Bu ne?
E bu akılda kalmaz.
Yeşil, mavi, kırmızı, sarı. Yeşil, mavi, kırmızı, sarı. Çözdüm. Çözdüm, çözdüm.
Nasıl yeşil, mavi, kırmızı, sarı?
Yeşil, mavi, kırmızı,
Kırmızıyı geçiyorsun sürekli.
kırmızı, sarı.
Vay be.
Robot da bunu, yani robot onu çalıştırdı sanırım. Canlar bir dakika bak bura bayağı bir gizemleri çözdü biliyor musun?
Tamam bu, bu ne, bu ne, bu ne?
Büyüteç.
Büyüteç nerede? Nerede?
Ne oldu?
Nerede? Hani büyüteç?
Aa bak bu aktif olmuş.
Aa bura. Küçült küçült, o anahtar küçüleceğine inanıyordum.
Böyle bence. Böyle mi?
Evet evet küçült küçült, alabilecek boyuta getirmen lazım.
Böyle işte.
Düşmesi lazım onun.
Kendi düşüyor mu?
Ya hayır ya.
Alabilirim bence. Aldım baksana. Şu an bir şeyi aktif.
Tamam.
Aa, bunu aktif etmişim.
Aa bir şey var.
Bulmaca var. Bu bulmaca şuranın mı?
Burada şey gibi.
Aynen bu kısmı. Şekli kafanda tutman lazım.
Hayır, nasıl hatırlayacağız?
Bir yarasa gibi yamuk. Bak çapraz sonra düz.
Ya nasıl hatırlayacaksın?
Nasıl yapacağım?
Çekiştir. Onu en üstte, en zirveye taşı, en köşeye.
Şöyle sanırım.
Hayır, en köşeye.
En köşeye mi? En köşeye burada bir üçgen oluşturacağız canlar. Çekiştire çekiştire mi gidiyorum? Bak burada üçgen oluşturacağız.
Oho, bunu yapana kadar var ya insan canı çıkar ya. Can çıkar da huy çıkmaz.
Güzel. Şöyle. Şöyle. Canlar biz bunu bir çözelim hızlıca. Ya şekil benzedi aslında da aynısını. Oldu mu?
Uhu.
Oldu, güzel güzel benzettik canlar. Tamam, güzel güzel ilerledik. Bulduğumuz kilitleri açmak istiyorum.
Yani bence artık açalım yani.
Bitsin artık. Güzel. Ya zor yapmışlar artık canlar.
Bu gerçekten zordu ya.
İlki basitti, ikincisi zor. Aa, bir tane kaldı. Turuncu. Bu da robot şeyle alakalı mı?
Hadi.
Hepsine bastık mı?
Bastık, hepsine bastık, hepsine bastık.
Bastık, hepsini yaptık aslında.
Yapacak bir şey yok.
Şu elimizde hiçbir şey de kalmadı.
Aradık, taradık, buna baktık, buna baktık, buraya baktık.
Buraya baktık. Aa, oyunlara bakmadık.
Aa, evet.
Bu ne işe yarıyor?
Bu da sanırım mavileri birleştireceğiz mavide.
Aynen. Basitmiş canlar. Hızlıca. Bir dakika.
Bak ne zaman basit dese
Çö- çözdüm.
olayı çok zorlanıyoruz. Hayır, mavi çıkartmaman lazım.
Çözdüm.
Burada bir şey yapma. Burada bir şey yapma demiş miydim?
Şöyle mi diyorsun?
Dönder bak bu şey ya hayır.
Bir daha döndürüyorum.
Sen diğerini yakınlaştırmaya çalış. O ikisinin ikisini de çevirsen aynı yere gidecek. Beyazları da çevirsen aynı yöne gidecek. Orta sabit kalıyor.
Hmm, anladım.
Aşağıdaki maviyi yaklaştırmaya çalış sen.
Böyle böyle çevirerek getiriyormuşuz canlar. Aynen. Üçü bir araya geldi. O araları size göstermiyoruz. Çok uzun uğraştırıyor ya. Bunların bulmacalar bayağı zor.
Evet, bulmacalar gerçekten çok zor ya.
Hadi bakalım. İkinci bölümdeki basit olanı hatırlıyor musun?
Evet evet ama bunun bunun bu kadar basit olacağını düşünmüyorum, biliyor musun?
Bir dakika. Ben de düşünmüyorum. Kitlendim.
Yapacağız. Sakin ol.
Sakin ol.
Sakin ol.
Bu zor canlar.
Bence hayır, hepsini o şekilde götürürsen getiremezsin. Nasıl boşluk?
Hmm.
Hiç boşluk yok mesela şu an orada.
Bir dakika. Şöyle yapacağım. Çözdüm. Çözdüm.
İnanamıyorum. Mira, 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 mira.
Çözdüm çözdüm. Kolaymış ya aslında. Zor gibi görünüyor ama kolaymış.
Ben niye kolaylığını göremiyorum peki?
Bitti bitti. Bitti bak, indirdim hepsini.
Hı hı. Evet, moru nasıl çıkartacaksın oradan?
Ha bir dakika, şöyle yapalım o zaman. Moru da çıkaralım, ondan sonra şey yapalım, ilerleyelim. Tamam, şu an bitti canlar.
Ya inanmıyorum ya. Mira, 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 mira.
Kolaymış, ben bunda zorlanırız sanmıştım. Aa, verin anahtar. Bu ne? Kart verdi.
Artık bir şey verin.
Karta da ihtiyacımız varmış.
Hadi ya.
Aa, kart buradaymış, biz onu görmedik.
Girişi.
Canlar güzel bitirdik burayı da.
Evet.
Açalım mı? Açalım.
Açalım. Artık baba kız bir buluşsun.
Yaşasın, kapak açıldı. Sonunda bu uzay giysisini çıkarabilirim. Ve ayağımı kaşıyabilirim. Canlar, adam uzayda kilitli kalmış, tek derdi ayağını kaşımak. <laughs>
<laughs> Ya çok ilginç.
Bu bulmacaların değişik değişik şeyleri çıkıyor.
Ya düşünsene, nefes alamıyor. Nasıl ayağını kaşısın çıkartsın da üstündekini falan.
Ya gerçekten zor olabilir, bilmiyorum. Ayağım kaşınmadı hiç uzayda. Kaşınırsa size de anlatırım canlar. İlk üç bölüm bitirdik. dört ve beş var canlar. dördüncü bölüm çok hızlı gelecek. İlk defa izleyen canlar abone olsun. Gerçek canlar da mükemmel sayıda beğeni atsın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.